İnançları değiştirmek ve değişim sürecini istediğimiz doğrultuda ilerletmek için düşünce molalarını gerçekleştirmek şart. Düşünce molasını üç ayrı bölümde ele alabiliriz. Farkındalık, özgürleştirme ve kodlama. Farkındalık bölümünde şimdiye kadar yaşadığımız sonuçlara sebebiyet veren etkenleri bulup, özgürleştirme bölümünde ise bu farkına vardığımız bilgileri nötr edip onları etkisizleştirerek hayatımızda ürettiği etkiyi sıfır noktasına getirmeyi amaçlıyoruz. Ve sonrasında ise yeni kodlamalar yaparak özgürleştirdiğimiz o bilgilerle beraber açılan boşluğa yeni kodlamalar yaparak bizi istediğimiz sonuçlara ulaştıracak bilgileri hayatımızda yer vermeye yöneliyoruz. Tekrarlanan düşünce molaları hayatımızda istediğimiz sonuçlara ilerlememize olanak sağlayacaktır. Yani değişim sürecini başarılı bir şekilde geçirmek istiyorsak, istediğimiz sonuçlara ulaşmak istiyor ve başarıyı görebilmek istiyorsak düşünce molalarını sürdürmek şart.